İşleçler eşittir işaretiyle birlikte kullanıldığında, özellikle bir değişkenin kendi üzerine tekrar e, işlem yapılacaksa hem daha kısa görünümlü, daha pratik yazılır, hem de bu işlemler e, bilgisayar içerisinde daha hızlı e, çözümlenir. E, bu yüzden C dilinde e, böyle özel işleçler tanımlanmıştır. Örneğin A eşittir A artı on iki yerine A bir değişken olsun. A eşittir A artı on iki yerine daha kısa bir şekilde A artı eşittir on iki yazılabilir C dilinde. Bu hem daha pratik bir yazılım tarzı hem de e, gerçekten de e, mikro işlemci içerisinde derlendikten sonra daha kısa sürede daha az komutla bu işin yapılması sağlanır. X çarpı eşittir iki ya da x eşittir x çarpı iki aynıdır. Yani bunu çarpma işlemi içerisinde yapabilir, içinde yapabilirsiniz. Çıkarma işlemi içinde yapabilirsiniz. Yani işlemi eşittirin hemen önüne getirerek e, bunu yapabilirsiniz. Ve bu işlemi bölme ve bölümden kalanı bul- bulma içinde e, yapabiliriz. Arttırma ve azaltma işte. Eğer birer birer azalacaksa değişken içeriği, yani e, sıfırdan bir, birden iki olacaksa, ondan dokuz, sekiz, yediye düşecekse o zaman artı artı ya da eksi eksi işlecini kullanabiliriz. A artı artı demek örneğin A eşittir A artı bir ile aynı e, sonucu verir. Yani A'nın bir artmasını sağlar. Fakat yine burada e, bu işlemin çok daha kısa sürede zaman bakımından da komut bakımından da e, hızlı sürmesini sağlar. Derlendikten sonra komutların e, yani makine dili komutların daha az olduğu görülür. Artı artı A, yani aynı işlemin bu sefer e, başa konulması, yani operatörün değişkenin başına konulması da aynı sonucu verir. Arasında bir fark vardır ama sonucunda A bir artacaktır. Aradaki farkı daha sonradan açıklayacağız. X eksi eksi ile eksi eksi x de aynı şekilde e, x'in bir azalmasını sağladı burada. İşleçlerin önceliği. E, bazı işleçler daha önce e, yapılırlar. E, bazıları daha sonra yapılırlar. Yani bir öncelik sırası vardır işleçler arasında, operatörler arasında.
Örneğin matematikte nasıl çarpma işlemi toplama işleminden önce yapılıyorsa bu bütün işleçler içinde e, bir belli bir sıralama vardır. Yalnız bu sıralama parantezler ile değiştirilebilir. Yani parantezleri koyduğunuz zaman önce parantez içindekiler yapılır. Dolayısıyla parantezi en başa koyduk. E, çarpma, bölme ve bölümden kalan işle, işleçleri diğer kalan operatörlerinden daha önce yapılır. Yani en önce çarpma, bölme ve yüzdeler yapılır. Önce bölme varsa bölme yapılır. Sonra çarpma varsa sonra yapılır vesaire. Artı ve eksi, yani toplama ve çıkarma aritmetik olarak çarpmadan, bölmeden ve kalandan sonra yapılır. Büyüktür, küçüktür, büyük eşit, küçük eşit gibi e, karşılaştırma operatörleri ise aritmetik operatörlerden daha sonra gerçekleştirilir. Eşitlik veya eşit değil e, karşılaştırması ise ondan da sonra yapılır. Yani önce büyük müdür, daha sonra eşit midir yapılır. Daha sonra mantıksal operatörler e, gelir. Yani en son mantıksal operatörler, ama bu bunların arasından e, ve işlemi diğer mantıksal operatörlerden daha önce yapılır. Ama kalan geri operatörlerden daha sonra yapılır. Veya işleci ve değil işleci. En son yapılan işleçler. Örnek verirsek, normalde matematikten de alışacağımız gibi burada dört çarpı üç önce yapılır ve dolayısıyla on iki, sonra toplama on üç sonucunu alır A değişkeni. Bir diğer örnek, bu sefer parantez konulmuş. Önce dokuzdan dört çıkar çünkü parantez önce yapılır ve beş e, elde edilir. beş ile iki çarpılır ve on. X eşittir beş yüzde iki, yani beşin ikinden ikiye kalanı. Sonuç birdir. Şimdi burada önce parantezler verilmiş. Parantezler olmasaydı da, şuradaki parantezler olmasaydı da aynı sonuç olacaktı. Çünkü e, önce çarpma yapılacak zaten. Sonra çıkarma işlemi yapılacak. Burada da aynı şekilde önce çarpma, sonra çıkarma. Parantez koyarak daha biraz daha okunur olmasını sağlıyoruz bunu. Ve en sonunda da mantıksal ve işlemi yapılacak. Dolayısıyla bunun sonucu sıfır. Neden? Çünkü beş eksi beş, pardon beş eksi altı eşittir eksi bir. Burası doğru. Ancak burada altı eksi iki çarpı üç, yani altı eksi altı eşittir sıfır. Burası e, eksi bir ve sıfır, yani doğru ve yanlış olduğu için sıfır sonucu gelecek. Bu sefer aynı ifadeyi veya işlemiyle değiştirdik. Bu sefer bir olacak.
E eşittir üç büyük müdür ikiden ve dört küçük müdür beşten. üç ikiden büyüktür, dört de beşten küçüktür. Sonuç doğru. Ee, şimdi burada önce hangisi yapılır? Aritmetik işlemler önce yapılıyor. Dolayısıyla üç büyük müdür ikiden? Evet. dört küçük müdür dörtten? Hayır. Bir de ortada V olduğu için sonuç yanlış olacak.